Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda İstanbul'dayım. Nadiren video gelebilir falan demiştim ama geldi. Geldi. Evet arkadaşlar, yeni Royal Pass'ı açtım. Zaten sağ yukarıda altmış ucam var, oradan görebilirsiniz. Yüzünü de açtım, full yüz dedim. U M P falan var, A M R gelmiş. Honey Badger desenleri falan gelmiş. Yani yeni Royal Pass bana göre çok güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar, az önce video çekmeden önce maç yaptım. Şu an platine düşürmüşler beni. Maç yaptım arkadaşlar. on dokuz kill aldım. Kariyer sonuçları diyelim. Otoriter ve artı altmış bir. on dokuz kill görüyorsunuz arkadaşlar. Az önce maçtaydım. Keşke video olsaydı o maç. Çok güzel bir maç olurdu o zaman. Neyse. Bugün yapacaklarımız kutu açılımı yapacağız ve bir tatlı bir maç çıkartacağız. Maç çık, pardon yanlış söyledim, özür dilerim. Şu mumya çıksa zaten. Ulan mumya hayalim ya. Mumya benim hayalim arkadaşlar. Ama çıkmayacağı için olmayacak şeyin hayalini kurmaya da gerek yok. Benim istediğim şu set ve emoji arkadaşlar. Şu set ve emoji. Bayıldım bunlara ya. Baksanıza. Bayıldım. Tek kelimeye de bayıldım. Çok güzel olmuş. Bugün sizlerle birlikte premium sandık, klasik sandık ve malzeme sandığı açacağız. İlk önce Bismillah diyelim. Klasikten başlayalım. Bakalım ne çıkacak. İlkten zort olacak kesin. Zort. üç tekli bir onlu yapacağım. Bu şans çalışıyor. Bir tane daha açtım. Hadi bismillah. Gene zort çıktı. Bir tane daha açtım. Bir kere daha zor çıktı. Ve bu sefer onlu açıyorum. Bak şimdi tam ışık çıkacak ya, o zaman açacağım. Olmuyormuş şöyle bir şey. Yapacak bir şey yok. Onlu bastım. Hmm. Aralarım ne olur güzel bir şey çıksın. Ve gene zort olduk. Çok iyi, çok iyi. Nice. Çok güzel. Bu sefer de be, bir beşli onlu açacağım. Beş, yani beş tane tek dur. Güzel bir şey var. Bu sefer de beş tekli bir tane onlu açacağım. Tamam.
Oha! Ay güzel bir şey çıktı diye ödüm koptu var ya. Ulan ya. Süreli çıktı ama. Tamam güzel. Bunu bir tane daha açalım beşli. Tamam şimdi onluyu yapıştırıyorum. Yapıştırdım gitti. Hadi güzel bir şey ver ya. Hadi bismillah. Yok abi bende şans yok ya. Vallahi bak. Ben vallahi diyorum bak. Bende şans yok. Oğlum şimdi benim matematiğim yetmedi ya. Oluyor mu? Oluyor galiba. Evet oluyor oluyor. Tamam. Bir tekli bir tane de onlu açacağız. Tamam bundan çıktı bir tane de onluyu yapıştırdım gitti. Oha! Oy! Aha! Ah! Aha! Ay hayır ya, hayır ya. Niye istemedim ya? Ne oluyor lan? Arka planda da coştu. Ulan var ya. Buradan istediğim ne biliyor musun? Arkadaşlar biliyorsunuz mu arkadaşlar? Tavayı istiyorum. Şu set. Bir de şu. Diğerlerinde gözüm yok. Diğerlerini sevmedim. Açtım. E, güzel. Bunu kullanırım. İyi. Fena değil. Ay ay. Evet devam ediyoruz. Ay uy uy ay uy uy diye diye devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Ya direkt tuttu. Evet evet devam ediyoruz. Buz diyarı nerede abicim? sıfır dört şansla buz diyarını işaretliyorum tabii ki de. Ve şimdi açıyorum. Tekli açacağım. dokuz tekli bir onlu açacağım. iki tek iki onlu açamıyorum çünkü on dokuz parça diyor. Hadi bismillah. Buz diyarı. Hissettim buz diyarı, buz diyarı. Kardeşim buz diyarı ya, izleyin. Evet gümüş parçacıktan buz diyarı. Bu da yeni üretilmiş bir buz diyarı seviyesi. Buz diyarı. Bunda çıkacak. İmkanlı. İmkanlı çıktı arkadaşlar. Çıktı çıktı. Rahat olun. Asker şapkası çıktı. Çok şanslı bir şey yok. Neyse. Evet. Buz diyarı çıktı çıktı. Net çıktı. Çıktı, iyi izle. Hmm, bu sefer olmadı şimdi olacak. Çıktı. Net çıktı arkadaşlar. İzleyin izleyin. İzleyin. Çıktı. Ee, bir şey yok. Evet çıkmadı ama yani şimdi çıktı. Çıktı çıktı net çıktı. Çıktı çıktı.
Ee, bu da gömlek. Yeni bir üretilmiş gömlek ama bundan sonra çıkacakmış. Öyle dediler bana. Bundan sonra çıkacakmış. Evet, buz diyarı. Arkadaşlar beynim ne oldu lan öyle? Oğlum aklım durdu bir anda, cın cın diye çıktı ya. Korktum bir an harbi buz diyarı diye. Vallahi diyorum korktum bak. Neyse şapka çıktı, kullanırım bunu. Yani kullanır mıyım bilmiyorum ama güzel yani, gayet güzel. Tamam, buz diyarı şimdi çıkacak, iyi izleyin. Buz diyarı. Buz diyarı, net buz diyarı. Buz diyarı. Sahte buz diyarı çıktı. Bu bizim buz diyarımız değil. Şimdi çıkıyor ama. Şimdi çıkacak. İyi izleyin. Net buz diyarı. Net. Net buz diyarı. Arkadaşlar buz diyarı nerede? Ee, bu sefer çıkmadı ama şimdi çıkacak. Arkadaşlar buz diyarı, buz diyarı, buz diyarı, buz diyarı. Şimdi çıkacak buz diyarı. Evet, izliyoruz. Buz diyarı çıkmazsa, eğer buradan buz diyarı çıkmazsa ee, hiçbir şey. Evet, hiçbir şey. Zort olduk arkadaşlar. Yeterince zort olmak yeter. Şimdi premium'a geçiyoruz. Burada da üç tekli bir onlu yapalım. Önce kardeşim geldi. Ortalığı yıktı. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Bu da böyle bir mal işte. Ananın nikahı. Devam ediyoruz. Oh. Götüm. Evet arkadaşlar, üç tekli bir onlu yapacağım buradan da. Bakıyoruz. Zortingen Strise'e A V M istiyorum buradan da. A V M ve o destansı kıyafetlerden bir tanesi. Ama çıkmayacağı için boşuna hayalleri de kurmanın anlamı yok. Yani yok. Bu arada molotof veriyor. Molotof benim molotof desenim yok, onu kullanacağım. Onunun yüz tane şey geldi. Beyler onluyu yapıştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Garanti ediyor. Aha. Uy! Ananı satayım. Bu ne lan? D J şapkası çıktı. Ananın nikahı. D J Uy, oğlum ben böyle şapkalara bayılıyorum. Arkada sallanıyor falan ya. Çok güzel. Ulan şansımı var ya. Ya aga öncelikle bir yap boza gel şuraya. Şunları sat. üç yüz kırk üç ver. Yani çok güzel. Bu süreli öğeler hepsini dönüştür. Çok güzel. Tamam. Süreler gitsin. Bak bunun kalıcısı gelmiş. Tamam. Şu şapkayı kullansam mı acaba? Ulan ben bu şapkaları kullanmıyorum. Ben şu şapkaları falan kullanmıyorum. Bunu mu kullanacağım?
Neden bu arada bu şapkayı kullanıyorum? Hemen size söyleyeyim, şundan dolayı. Dikenli birinci şeyi dikenli ya. <laughs> Ondan dolayı kullanıyorum. Kullansam mı acaba? Ben bun, bunları kullanmıyorum. Neyse kalsın bu. Boş ver, boş ver. Ben kullanmam aga. O kraldır, gerisi yalandır. Boş ver işte. E süslememiz çıktı. Takalım bu süslemeyi de bakalım. E, güzelmiş süsleme ya. Kötü değil o kadar. Tamam, nice. Aha bomba. Ha molotof bu. Molotofumuzu da takalım. Güzel yani. Kötü değil. Ben beğendim açıkçası. Tamam. Güzel, nice. Bir de ayakkabı mı gelmiş? Ne yapayım ben ayakkabıyı ya? Tamam. Yani bana göre güzel bir kutu açılımı oldu. Şey nerede o benim gizli şapkam? Bunu falan çıkarttık. Bence güzel oldu. Güzeldi. Şimdi maça geçeceğiz ama maça geçmeden önce şu R P ödüllerini toplayacağım. Bir de şeyi ee, bir de iki tane şuradan bir görev kartı alacağım. R P'de ilerlemek için. R P kasıyorum yüze. Nereden alıyorduk onu lan? He, o B P'nin kral işareti vardı. Ha şurası. Git. Abi gide basıyorum. He. Ver amcaoğlu iki tane bize buradan. Çok güzel. İki tane oldu. M yirmi dördü yapmayacağım. Bunu yapmayacağım. üç bin giriş yap. Giremeyebilirim onunla. Ondan bunu yapacağım. Şimdi toplayalım bakayım. Ne birikti iki saat sonra. yirmi ucu falan filan. Tamam güzel. Ama bir tane daha açıyoruz. Klasik buz diyarı. Buz diyarı. Net buz diyarı. Buz diyarı. Kardeşim sakin ol. Buz diyarı. Net buz diyarı. Buz diyarı. Buz diyarı. Ben de şans yok ya abi. Ben de şans yok. Aa beş bin olmuş lan. Bir tane daha alayım görev kartı. Ne oluyor? Bu ne lan? Ben nereye bastım? Bu ne lan? Ana! Pagani gelmiş lan oyuna. Ve ben bunu yeni fark ettim. Oyuna Pagani gelmiş beyler. Ana. Ben de diyorum ne oluyor? Oyuna Pagani gelmiş, benim haberim yok. Vay ana. Hangi dağda kurt oldunuz lan? Neyse boş yapmıyoruz. Bir tane daha görev kartını açıyoruz.
Hangisini yapayım? Her an modda arkadaşlarım olmadığı için bunu yapıyorum. Aga be. Neyse bir şey olmaz. Dın dın. Yalnızlığa alıştık. Evet arkadaşlar, şimdi de bir maça atacağız. Ama Livik açacağım. Video çok uzadı. Zaten benim internetimden harcadığı için internetimin anasını yani nikahı oluyor. Bu yüzden de yani ağzına sıçıyorlar internetin. O zaman maça geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyun açıldı. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayız. Dayı sessiz olun. Ya Rabbi ya Resulallah ya Rabbi alemin. Bir video çekemedim. Bir embesil kardeşim geliyor. Bir annemler var. Aha, en sonuncuyum. Oh my god, hangi dağda kurt oldu? Kurt oldu diyorum. Öldü pardon. Ulan var ya, tek R P'si olan da benim ha. Aha, hava atıyorum ben. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayız. Dediğim kaykay da bu arkadaşlar. Üç kere, üç sezonda üç kere üst üste as olduğunuz zaman bu kaykayı beleş veriyor size. Ama üç kere üst üste as olmanız lazım. Ben de iki sezonda iki tane as ustası oldum. Bir sezonda as oldum. Bana verdi işte. Abicim oyun inmedi. Ölürsem ana bacı girerim. Baştan söyleyeyim. Telefonunuzun mikrofonunu kısın. Ölürsem ana bacı gireceğim. Tamam. Bu yüzden ölmedim. Açabilirsiniz mikrofonları. Hepimiz aynı ya. Zıtçılık yapmayın ya. Hepimiz aynı ya. Irkçılık yapmayın ya. Hepimiz aynı ya. Irkçılık yapmayın ya. Taktım bu şarkıya beyler. Yapacak bir şey yok artık. Ulan ulan var ya. Neydi onun adı ya? Bu şarkıyı çıkar. Ha, Alfa Alfa. Ulan Alfa, senin yüzünden ağzıma yapıştı. Irkçılık yapmayın lafı. İşte sözlü işte, neyse. Aha, adam var. Ses aldım. Bu arada kulaksızlık oynuyorum. Kulaklıksız oynuyorum. Çok özür dilerim, çeviri hatası. Yapmamız aynı ırkçılık yapmayız. Bana gelenin ağzını burnunu kırarım. Irkçılık yapmayız. At kardeşim birazını. Aa, molotof desenine bakayım. Oh my gosh. Oğlum benim elbisemin elbisemin şeylerine uydu ha. Harbi diyorum. Elbisemin renkleriyle molotof uydu.
üç defa drink kullan, sis al, elli oyuncu öldür. Ben on dokuz oyuncu öldürdüm ben. Maçlarda yüz dakika geçir, bilmem ne bilmem ne. Aha benim silah. Benim artık sevdiğim silah bu arkadaşlar. A C otuz iki. Ben bu silaha bayıldım. Nedenini bilmiyorum ama bayıldım işte, size ne. Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayız. Ya kardeşim yüz elli... Ya Rabbi ya Resulallah, delireceğim ya. Ulan bu video bitsin, bu video bitsin var ya. Senin içinden geçmezsen bana da bir şey demesinler. Araba geldi. Mal gibi adamı görmedim. M dört yüz elliyi nasıl geçeyim? Ne oluyor lan? Şurada adam var sanki. Lan adam buradaymış. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Bir gün birine o aman aman. Başka biri vurdu. Kilimi çalma, ağzınıza sıçarım. Selam abi. Selam abi. Selam abi. Ananı selam abi. Yat aşağı abi. Ne oluyor abi? Telefon kastı abi. Ağzımıza sıçacaklar abi. Aha itfaiye geçiyor lan. Ananı adam var. Oğlum sıçtın lan ağzıma. Uça bak. Harbi uç. Sıçtı ağzıma, görmesem boku yedik. Nerede o? Nasıl H S gitti o da ayrı bir konu. Irkçılık yapmayın. Bir gün öyle olursa. Bağırma lan, bağırma. Seri hırrıyım. Arkadaşlar biliyorsunuz, biliyorsunuz ki ben M dörtçüydüm. Ama A C otuz ikiyi çok sevdiğim için A C otuz iki ile oynuyorum. Bu da böyle bir bilgi. Canım istedi söylemek istedim ha. Yok ya. Ananın içi bomba falan. Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız. Ne oluyor lan? Oğlum bak. Baştan söyleyeyim, şu şu yeşil binanın çatısıyla çatısındaysanız ben giderim. Ana ne, adam öldü gözümün önünde. Kim kaçtı ya? Ben mal gibi onu nasıl göremedim? Kim öldürdü lan onu? Aha bu öldürdü.
Abi oyun niye kasıyor? Çünkü kayıttayım, çok mantıklı. Ananı arıyorum, zıplama sesleri geliyor. Lan molotof atıyor. O molotofu sana sapladım ha. O bot mu? O da belli değil de. Botları geliştirmişler. Botları geliştirmişler. Botları geliştirmişler. Ben size söylemeyi de unuttum. Lazeri ver. Ben mi alayım illahi? Oğlum benim mermi bitiyor ya. Araba geldi. Abi şimdi değil abi. Abi. Abi şimdi değil abi. Bas lan şunları, bas bas. Abi şimdi kapışamam abi. Can basıyorum abi. Ha şurada mermi var. Üç yelek de var. Çok iyi. Ver abi. İçindeki, içindeki mermiye kadar sömürmek zorundayım çünkü mermi yok. Oğlum oyun kasıyor. Başlarım böyle işe. Kayıttayım, bir gram kasmıyor. Oyuna giriyorum. Oyun çöküyor. Nokia'ya dönüyor telefon. Harbi diyorum bak. Normal oynarken bir bok olmuyor. Şunu da şuraya alayım da yanlışlıkla basarım. Poposuna... Aa, poposuna bir tane yedi de. Bu da bitirdi işini. Kaçtı. Abi selam abi. Abi ben Arabik. Selam abi. Ananı! Sen kimsin lan? Kilimi çalıyorsun. Ananı. Bok yedik. Bok yedik. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. A C otuz iki senin götünü yerim ben. Arkadaşlar A C otuz iki kurtardı bizi. Ya Allah. Ayva yedik. Kaç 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 kaç. Beyler telefon Nokia'ya dönmüş, çaktırmayın. Uf, A C otuz iki senin ben götünü yalarım. Tövbe tövbe. Biliyorum pisleştim. Ne yapayım, hayatımı kurtardı silah. Harbi diyorum bak, helal olsun A C otuz iki. Seni var ya bundan sonra her zaman kullanacağım. Bul bul bul. Abi bu ne? Beyler telefona bakın. Abi bu ne abi? Abi bu ne? Ben nasıl oynayacağım böyle? Ha düzeldi biraz. Ana. Kayıttayım diye böyle oluyor. Zaten kendi telefonumun internetiyle oynuyor. Allah. Benim internet bok yedi. on beş çık konuşturmuyor inşallah bence. Konuşturmuyor.
Yürü git lan bir daha gelme buraya. Hırrayım. Şurada iki üç tane adam vardı. Onlar nereye gitti? Beleşkil be. Otu adam zanneden ben. Şu arabayı alayım artık, isteğinden çıkalım. Biliyorum temizleyemedim tam olarak ama bizi temizleyecekler, az kaldı yani. Az önce son anda kurtuldum. O mallar beni fark etmedi galiba. Yukarıda iki tane mal vardı ya. Bir bakalım şuraya ne oluyor abi? Üç kişi ateş ediyor. Abicim ne oluyor? Aha! Beleşkil baldan tatlıdır. Çaktırmayın, çaldım. Malım. Güzel. Reload yap hadi. Oğlum bu adam mal mı? Ben de malım. Hareket etmeyen adamı vuramıyorum. Abi vallahi malım. Ana embesilim ya. Embesilin önünde gideni. Adam geldi. Ana abi yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Çok yani donuyor abi. Vallahi yapacağım bir şey yok. Abi F P S çok kötü abi. Ben ne yapayım abi? Abi arkadaşlar cidden F P S'im çok kötü ya. on F P S alıyorum neredeyse. on F P S'te bunları yapabildim. iPhone göndereyim, otuz, iPhone gönderin bana, otuz kilo alırım. Ne yapayım arkadaşlar, cidden yani telefon kasıyor, siz kendiniz gördünüz. Yapacağım kadarını yaptım. Orada kolsuzluk da yaptım. Ekranı çeviriyorum, arada sırada dönmüyor. Çünkü F P S donuyor. Ben böyle oyunu ta... Neyse. Var ya dün de arkadaşlar yürüyorduk. Benim bu şerefsiz kardeşim beni ittirdi. Düştüm, dizimi böyle yardım bayağı. İçine taş maş girdi anasını. Ondan sonra da öyle taşı çıkarttık. Şu anda yani şu an iyi durumda, acımıyor. Dün mü dünden önceki gün müydü neydi benim mallığım, unuttum. Ne zaman düştüğümü unuttum. Neyse yapacak bir şey yok artık. Bırak git git. Seni kırayımın. Tövbe tövbe ya. Gene takıl bir şeyler yapıyor orada. Ulan bu video bitsin var ya. Burak bu videoyu izliyorsan senin içinden geçtim çocuk.
Benim videolarımı çoğu zaman izliyor. Ondan içi, içinden geçtiğimi de bilsin. Şunu da tak. Oh, tamam. Güzel oldu. Bence gayet güzeldi. Ben keyif aldım. Siz de keyif aldıysanız bir beğeninizi, bir like'ınızı, bir aboneliğinizi alırım. Bu arada otuz dört abone olmuşum galiba, öyle gördüm dün. Ha, abone olanlara çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık, kollarına sağlık. Herkesten teşekkür ederim. Kalbimde yeriniz var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Belki bir video daha atabilirim. Belki atamayabilirim. İnternetime bağlı. İnternetim biter. Şu an on beş gigabaytlık internetim kaldı. Bu Burak var ya, benim on dört nokta otuz bir gigabayt internetim vardı. Burak benim internetimi on iki gigabayta indirmiş. Nasıl açtıysa telefon artık onu da bilmiyorum. Bu videoyu açacağım, bir beş gigabaytım falan kalır herhalde. Çok uzun sürer. Yani bismillah. İnşallah internetim bitmez. Tek dileğim o. Wi-Fi var ama Wi-Fi çok kötü. Oyuna giriyorum. En az üç yüz M S'im var. En az o da. Ondan yani onunla hayatta çekilmez. Öyle zaten bir de telefon falan kasıyor. Öyle. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitişe alalım. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Don't stop.